Oy için geliyor, oyu aldıktan sonra bizi arka çeviriyorlar.
Hizmet yok.
Bundan sonra biz kimse oy vermeyeceğiz.
Evet.
Çünkü bize, bizim işimize yarayanı vereceğiz. Yaramayana bizi arka çeviriyor, bize
Olacak. Hemen sağ tarafımızda Soğukkuyu köyüne de gezintimiz olacak ve bu köylerdeki e, organizasyonları, halkın sıkıntılarını, köylünün sıkıntılarını, dertlerini ekranlarınıza getireceğiz. Bu iki programa özel Köyde Yaşam programı hazırlıyoruz. Bu programımızda Kulu'ya bağlı köylerimizi geziyoruz. Köylü vatandaşlarla programlar yapıyoruz, sohbetler ediyoruz, sıkıntılarını ekranınıza getiriyoruz. Şimdi Soğukkuyu köyündeyiz, doğru mu? Doğru. Hemen şöyle, merhabalar abi, nasılsınız?
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Yusuf Koç benim adım abi.
Yusuf abi, ne yapıyoruz? Ne işle uğraşıyoruz bu köyümüzde?
Vallahi amelelik yapıyoruz. Ne iş yapacağız? Evet, çalışma yok, güç yok.
Öyle mi gidiyor?
İşte gördüğünüz gibi.
Kaç yaşındasın sen?
Ben otuz bir yaşındayım.
Çoluk çocuk kaç, evliyiz tabii.
Evliyim.
Kaç tane çocuğumuz var?
Dört tane çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
Amin cümlesine.
Soğuk kuyu. Niye böyle soğuk kuyu demişler? Su, suyunuz falan soğuktur inşallah.
Suyu, suyumuzdan, suyumuzdan.
Allah, soğuk suyu. Bizim oralar gibi bulduk yani sonunda.
Suyumuzdan, evet. Güzel bir suyumuz var. Başka hiçbir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi.
Valla.
Ne yolumuz var.
Ha, Dipdede'ye gittik şimdi. Dipdede'den geliyoruz da.
He, yolumuzun he,
Soğuk kuyuya da uğrayalım dedik. Nedir bu derdiniz, sıkıntınız?
yolumuzun durumunu gördünüz.
Gördük, çektik.
He, yolumuz çok berbat. Ondan sonra köyümüzde su yok.
Evet.
E, suların getirilmesini istiyoruz. Eğer yapabilirseniz.
Evet. İnşallah biz ekranlarımıza getireceğiz.
E, bir de çiftçilikten işte çok sıkıntımız var.
Biraz böyle buralarda.
Mazot olmuş bir buçuk, bir milyon yüz, bir milyon iki yüz.
Evet.
Çiftçiliği artık bıraktık onların sayesinde.
Evet.
Bunların dile getirilmesi. İşte sıkıntımız çok yani.
Şimdi burada niye böyle boş bu köylerimiz? Gelirken baktık her taraf ekin dolu. Böyle Konya'dan buraya kadar gelene kadar. Buralarda ne ekiliyor, ne biçiliyor?
E, ekemiyoruz ki. Mazot, e, o şekilde yatıyor hep.
Ya duruyor yani, durduruyoruz yani. Mazot alamadığımız için.
E, yatıyor, hep yatıyor. Ya, şey yapamıyoruz ki.
Doğru. Hemen şöyle gidelim. Merhabalar abi. Nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk.
İyisin inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben e, Sadık Tektürk, Soğukkuyu halkının, Sadık.
Sağlık. Sadık abi. Evet Sadık abi.
Evet.
Anlat bakalım ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Neyi anlatalım işte?
Sen böyle böyle memur tipi var. Memurun emekli misin?
İşte memurluk değil, ben e, normal çalışan bir işçiyim.
Nesin? Oo maşallah, bakımlı, bizim bakımlı abimiz be.
E, ne yapalım bugün pazar, bugün dedik e, T R T geliyor, ben pazar millet böyle bak. Görsünler ben memurlar var sanki köyde.
Evet.
Biz ameleyiz kardeşim.
Evet. Estağfurullah. Ne diyor?
Gerçek söyleyeyim, biz akşama kadar kazma kürekle çalışıyoruz.
Hani Atatürk demiş ya, köylü benim efendimdir.
Ha.
Siz efendisiniz.
O, o şimdi e, köylü efendi demiş Atatürk, şimdi köylü e, halkın yani efendisi değil, rezilidir.
Şu anda öyle mi oldu diyor.
Şu anda rezili. Şu anda şehirler, baştakiler efendi, biz köleyiz.
Evet.
Biz merhaba takımıyız.
Sen neyle geçindin? Ne yapan neyle sen?
Ben kazma kürekle geçinirim.
Kazma kürek.
Akşama kadar bilek köyüne çalışırım.
Yani tarım olarak mı yoksa inşaat?
İnşaatlarda, başka yerlerde, o da bulursam, bulamazsam da açım.
Burada çalışmaktayız. Fayans kara, karabortluk yapmaktayız.
Hangi evi döşüyorsun fayansları maşallah?
Şu
Köylü fayansları mayansları döşüyor yani evde.
iki katlı binayı.
Lükste döşüyor.
Evet.
Nasıl, kaç günlük işi var evin?
Oraya yapıyoruz. Allah dört beş günlük işi var.
Niye hızlı bitiremiyor musun? Anca mı?
Yok.
Neler yapıyorsun şimdi anlat bakalım. Şimdi banyosu, tuvaleti.
Kalaboduru, fayansı hepsini yap.
Hepsini yapıyor.
İsterse görebilirsiniz.
Sen aranan bir usta mısın? Böyle seni çok tutarlar mı?
E tabii canım, tabii canım.
Allah ustam diyor.
Bu etrafta e tabii tabii bu,
Tek varsan benim.
O ikimiz yapıyoruz.
bu etrafta bu, bu etrafta yani tek olarak fayansçı biziz.
Ha, ikinci rakip de. Yaşam programımız devam ediyor. İşte Soğukkuyu köyündeyiz. Ayran mı geliyor? Allah, işte köye geldin mi?
Ayranlar gelsin.
Anadolu'muzun şirin köyünde böyle hemen misafirperverlik gösterilir. Kuzular kesilir, ızgaralar açılır böyle. Kuyular, pilavlar. Ha.
Bir, bir şeyimiz var bak, bir sorunumuz var.
Maşallah, maşallah hepsini hasret bıraktılar bizi.
Bak hoca, bir sorunumuz var. Buraya hiç parti olarak bir vatandaşı istemiyoruz.
İnşallah.
Parti işimiz yok bizim zaten. Biz Konti olarak geldik.
Kesinlikle yani kontivi olarak isteriz yani.
Sakın particiler gelmesin buraya.
Particiler bu e, Kulu
Ha.
Hep sahtekardır, hep yalancıdır.
civarında, Canımana köyüne yani bunu halkı e, kesinlikle halkın olarak duyurmak istiyoruz yani.
Dur abi.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Allah aşkına valla geziyoruz, boş boş geziyoruz.
Niye geziyorsun? Boş boş, hayırdır?
İş yok.
İş yok.
İş yok.
Emeklilik falan.
Hayır, hiçbir şey yok. Emekli, sigorta, Bağkur, hiçbir şey yok.
Nasıl çalıştın şimdi? Anlat bakalım neler yaptın? Gençliğinde neler yapardın?
Valla çiftçilikle uğraştık.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şu anda onu da bıraktık.
Çiftçilik. O da bıraktın.
Bıraktık.
Neredeydi yeriniz? Yeriniz neredeydi?
Efendim bir on beş dakika, yirmi dakika yerimiz var işte.
Evet.
Nereye?
E,
Mazot, mazot pahalı, yapamıyoruz.
yapamıyorsun.
Bir dakika çıkmış on milyona.
Evet.
Adam ne, ne yapsın yani?
Doğru.
Geçinemiyor.
Haklısınız. İşte köyde yaşam programımız devam ediyor. İkramlarımız hemen geldi. Abi zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Zaten ikram edecek başka bir şeyimiz.
Estağfurullah abi, bu işte dedik ya, şaka yapıyoruz.
Yok, kalsınlar. Bir soğuk su olmasa ne?
Allah! Yağlı yoğurt herhalde bu ha.
Tabii tabii.
Yağlı yoğurt, ben köylüyüm ya, bilirim.
Zaten köyün ismi de soğuk köy.
Ya ya niye bir yerler?
Bir soğuk aydan soğuk suyumuz var.
Suyu soğuk, yoğurdu da yağlı maşallah. Yağlı soğuk su olarak.
Kulağımız çok meşhur.
İçin için. Var mı daha yabancı?
Kışın ılık olur, yazın soğuk olur.
Al baba.
Hı.
Nerede şu, şu.
Bizim Ankara'da da bir şey var böyle, dağın tepesinden çıkıyor buz gibi, elini tutamıyor soğuktan. O şöyle on saniye falan tutamıyorsun.
Hani bizim en büyük sorunumuz var ya, yol.
Ütula. Yok ama öğren Allah'ım, iki köye gittik.
Bak ikincisi suları görüyorsun işte bak, çeşme suyu. İyi değil, temiz suyumuz yok.
Temiz suyumuz yok.
Efendim Soğukkuyu köyünde ayranımızı içtik, hemen devam edelim. Merhabalar abi, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Soğukkuyu Köy'den Ahmet Tektürk.
Evet Ahmet Bey.
Efendim,
Şimdi hepsini, hepsini dinledin. Sonuç olarak son sözü sana veriyorum.
ihtiyacımız var. Çok ihtiyacımız var.
Evet.
Şimdi motorlar yatıyor, mazot bağlı, yolumuz yok, suyumuz yok. Devlete el açıyor, devlet gelince bize yani her itkiyi yapacağı veriyor bize. Şeyini alınca bize arka dönüyor.
Oy zamanı gelince geliyor, söylüyor.
Oy için geliyor, oyu aldıktan sonra bize arka çeviriyorlar.
Hizmet yok.
Bundan sonra biz kimse oy vermeyeceğiz.
Evet.
Çünkü bize, bizim işimize yarayanı vereceğiz. Yaramayana biz arka çava, biz arka çava, biz onları arka çevireceğiz.
Doğru.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, sevgili seyirciler, Kente Yaşam programımızda, şimdi Köyde Yaşam programındayız biliyorsunuz. Ee, Soğukkuyu Köyü'nün de bu kadar çünkü daha gezecek çok köylerimiz var. Efendim Soğukkuyu Köyü'ne gelmişken soğuk suyundan içmeden gitmek olmaz. Bakalım hakikaten denildiği kadar soğuk mu suyu? Hmm. Evet soğuk maşallah. Tabii köyleri geziyoruz ama şimdi hayvancılık geçim kaynağı, doğru. Ve görüyorsunuz yünler şimdi kırkıldı değil mi koyunlardan?
Davar yok.
E ne bu ya davar yoksa?
Eski yatakların içini sökmüşler.
Eski yatakların içinden çıkan
Hadi ben de yeni yeni kırkıldı, yıkandı diye.
Davar yok. Davar şükür sökmüşler.
Hani bunu toka, tokaçlamazlar mı ya bu?
Daha satmışlar da yıkayacak.
tokaçlayacak.
Ha, hemen böyle sudan alıp çıkma yok.
Yok yatağın içini sökmüş sökmüşler.
Ben de yeni kırktılar zannettim ya.
Yok yok yok. Kırklarda koyunumuz yok şükür Allah.
Köylerde herkes bilir bu yünler.
Hepsi bitti. Baştakiler hepsi sökünü getirdi.
Öyle, o da bitti diyorsun yani.
O da bitti.
Evet. Köylerde genelde biliyorsunuz hayvancılık, hayvan olduğum her şeyine yararlanırsın.
Tabii.
Derisinden, etinden, ayaklarından, bacaklarından, işte yününden de yataklar yapılıyor işte.
Olmadığı zaman
Ne yapıyorsun olmadığın zaman?
işte ona göre düşün işte. Olmadığı zaman ne yapıyorsa onlar da yapıyor.
Efendim işte görüyorsunuz Soğukkuyu köyünde hakikaten e, köylerin yaşantısı normal köy yaşantısı gibi hayvancılıktır, ölmüş durumda. Tarımdır, ölmüş durumda. E, tek avantajları dört tane köyün merkezindeler. Burası dört göl mevki gibi yani. Değil mi?
Evet.
Merkez.
Başka bir şey.
Ve işte bir de soğuk suları var. Övünç kaynakları da bu işte.
Şuradan başka bir şey.
Hadi bakalım bizler diğer köyleri gezmeye devam edelim.